İkinci soruya bakalım. A ve B kümeleri verilmiş. A kümesinden B kümesine tanımlanabilecek sabit fonksiyon sayısı A'ymış. Şimdi bunların hepsi sabit fonksiyon olması için ya bire gidecek hepsi, ya altıya ya dokuza ya on ikiye gidecekler. O zaman A'dan B'ye tanımlanabilecek sabit fonksiyon sayısı dörttür. Demek ki A kaçmış? dörtmüş bir kere. Şimdi A yerine dört yazarsak f iki eksi g dört eşittir eksi altı olur. Bu sabit fonksiyonlardan ikisi f ve g ise e, bunların farkının eksi altı olması için bakın burada farkları eksi altı olan sayılar altı ile on ikidir. Dolayısıyla f iki altıdır. G dört de on iki olmak zorundadır. E, sabit fonksiyonsa G bir on ikidir. F iki de altıdır. on iki bölü altıdan cevap iki olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa olur.